Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Cuma günkü kapanıştan sonra %3'lük bir kapanış, pozitiflik bugünü gerçekten önemli kılmıştı. Fakat şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla özellikle hafta sonu yaşanan siyasi gelişmelerle birlikte 17.47 itibariyle %1'e yakın bir kayıp söz konusu bist100 endeksinde. Arkadaşlar 16.24'te arka arkaya enerji şirketlerinden önemlisi, enerjiden daha kablo şirketi Alves Kablo'nun önemli bir iki tane iş anlaşması arka arkaya düştü kamu aydınlatma platformuna. Bakırlama üretim tesisinde yönetilmek üzere satış sözleşmenin imzalanması bunlardan birincisi. Şimdi size bu iki haberi de arka arkaya vereceğim. Evet, yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş açıklama mı? Hayır. Faaliyetleri olumlu yönde etkilemesi beklenen bir anlaşma arkadaşlar. İlki, firmamız yurt içi yerleşik bakır mamulleri satış bayileri ile 2025 Eylül ayında faaliyete aldığı bakırlama üretim tesisinde üretilmek üzere 400 ton bakırlama ve topraklama malzeme satışı kapsamında 191 milyon 937 bin 204 Türk lirası, yani 4 milyar 4 milyon 573 bin 200 Amerikan doları artı KDV satış sözleşmeleri imzalamıştır diyor. Bakır baz değeri 11.033 dolar olarak kabul edilmiş. Biliyorsunuz bakırda da bir farklı bir kıpırdanma var. Özellikle göz göre göre herkesin fark etmesine rağmen almadığı bir şey vardı. Gümüş hezeyanını bakırda da yaşayabilirsiniz. Bu yönüyle belirtebilirim. Şimdi arkadaşlar ikinci haberimize geçelim. Bu haberde saat 16.24'te yayınlandı aynı şekilde. Şirket arka arkaya kamu aydınlatma platformu haberiyle birlikte yatırımcılarını mutlu etti diyebiliriz. Çünkü bu dönemde bu iş anlaşmaları arkadaşlar sürdürülebilirlik açısından oldukça önemli bir durum. Burada da bir satış sözleşmesi imzalanması söz konusu. Birincisi, bu bir güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş açıklama değil. Faaliyetlerin olumlu yönde etkilemesi beklenen firmamızın diyor yurt içi yerleşik bayileri ile bayi ve alt bayi stok yönetim sistemi çalışması sonucunda 171 milyon 303 bin 871 Türk Lirası artı KDV değerinde satış sözleşmeleri imzalanmıştır. Evet, bu da 4 milyon 81 bin 579 dolar değerinde. Kâr marjları bu sektörde biraz iyi olduğunu düşünürsek sevgili arkadaşlar, bugün yapılan bu 10 milyon dolara yakın iki anlaşmayla birlikte Alves Kablo'nun ciro ve karlılığına olumlu katkı sağlaması beklenebilir bu anlaşmaların. Bunu rahatla söyleyebiliriz. Tabii ki buradaki bilgiler bir yatırım tavsiyesi taşımaz. Lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.